Dedik ki ya tutarsa, Nasrettin Hoca'nın mizahıyla. Akademik Dağcılık Kulübümüzce kuruyan Akşehir Gölü'nde ortasına kadar yürüyerekten konum aldık. Orada su mayaladık. Dedik ki ya tutarsa, Nasrettin Hoca'nın mizahıyla, ve şükürler olsun ki tuttuğunu görüyoruz şu anda. İnşallah daha da yağışlarımız e, düzenli bir şekilde devam eder. Dağlarımızdaki bereket toprakla buluşur ve e, bizlere nimetlerini sunar düşüncesiyle bu sene gördüğümüz kadarıyla Akşehir Gölümüz gayet iyi ve arkamda da görmüş olduğunuz kadarıyla su oranımız gayet güzel. İnşallah bundan sonraki durumlarda da tekrar kuruma gibi bir riski ortadan kalkar. Akşehir kirazımız eskisi e, aromasına kavuşaraktan aynı lezzeti bizlere vermeye devam eder.